Çalışan Türkiye'den merhaba. Çalışan Türkiye'yi bugün arkadaşlarımla birlikte geldiğim Muğla'dan açıyorum. Muğla bence e, Türkiye'nin en özel illerinden bir tanesi. Hem yeraltı zenginlikleri hem yerüstü zenginlikleri bakımından ama beni en çok etkileyen taraflarından birisi bir kez Muğla'nın arkeolojik bakımdan çok zengin bir yer olması. Kültürlere, medeniyetlere ev sahipliği yapmış muhteşem güzellikte bir yer. Dünyanın incisi sayılabilecek kadar olağanüstü değerli bir ilimiz gerçekten. Muğla e, çevre illerle birlikte ama çoğunlukla bu bölgede büyük bir felaket yaşandı. Büyük bir felaketi atlattı. Orman yangınlarıyla birlikte e, çok sayıda ağacımızı, canımızı kaybettik. Türkiye'nin yaşadığı en büyük doğa felaketlerinden bir tanesiydi. Günlerce sürdü. Söndürülmesi için çok uğraşıldı. Özel sektör el ele verdi. Bugün bu programı yapıyoruz çünkü dört Aralık Dünya Madenciler Günü. Dünya Madenciler Günü'nde istedim ki e, madencilerin özellikle e, yangınlar sırasında yaptığı katkıları da analım. Ben gazeteci olarak da madencileri doğaya verdiği tahribat nedeniyle çok eleştiren biriyim. Ama hem bu tür felaketlerde en ön saflarda çarpışan bir nefer oldukları için ve yangında çok büyük katkılar sağladıkları için kendilerini kutlamam gerektiğini düşünüyorum. Ve son dönemde daha fazla doğaya değer veren bir madencilik anlayışı oluşmaya başladı. Geri dönüşümler ve kazanımlar, doğaya katkılar sektörün önemli felsefesi haline aldı. Bugün konuklarımdan bir tanesi Kavaklıdere Belediye Başkanı Mehmet Demir Bey. Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz önce bahsettiğim bu orman yangınları sırasında sizler de çok büyük emekler sarf ettiniz. İşbirlikleri oldu, destekler, dayanışmalar oldu. Acılar hala çok taze tabii. Nasıl bir dönemdi o?
Tabii Cem Bey, öncelikle sizler de hoş geldiniz Muğla'mıza diyerek ben sözlerimi başlamak istiyorum. Ee, sizin biraz önce belirttiğiniz gibi yirmi dokuz Temmuz tarihinde ilk defa Marmaris ilçemizde, Muğla ilimizdeki yangınlar başladı. Ee, bizim Kavakdere ilçemiz özelliğinde de baktığımız zaman biz iki Ağustos tarihinde başlayan büyük Kavakdere yangını yedi gün süreyle peşin sıra devam ettirdik. Yani yaşadık bunu. Bu süreç bizi gösterdi ki bu altı yedi günlük süreçte Kavakdere'de adeta hayat durdu. Bizim e, tüm kamu kuruluşlarımızın yanında, insanlarımızın yanında, halkımızın yanında, bayanlarımızın yanında bölgemizin ekonomisinin lokomotif sektörü olan, e, ekonomimizin yüzde doksanını teşkil eden, aynı zamanda bir madenci şehri olan Kavakdere ilçemizdeki maden sektörümüzde e, bütünleşerek bu yangınlarla hep birlikte e, toplum olarak, ilçe olarak, il olarak e, mücadelemiz hep birlikte verdik.
Nasıl bir dayanışma sergilediniz? Biraz bize anlatsanız o günleri.
Dayanışma, E, tabii ilk yangının başladığı andan itibaren bizim e, yangın aslında Kavakdere yangınımız, iki Ağustos tarihinde başlayan yangınımız Aydın'ın Bozdoğan ilçesinin Başalan mahallesinde başladı. Burası da bizim mermer ocaklarımızın en yoğun olduğu bölge. Biz yangının ilk başladığını duyduğumuz anda zaten te, e, yani temkinliydik Marmaris'teki yangından dolayı, diğer yangınlardan dolayı. İlk biz oraya hareket ettiğimizde gördük ki ormanlarımızı, orman teşkilatımızın, belediyemizin araçları gelmezden önce oradaki yoğun olarak bulunan mermer ocaklarındaki iş makineleri zaten e, yangına müdahale ediyorlar, söndürme çalışmalarına başlamışlardı. Yani bizim buradaki bütünleşme e, devletimizin tüm kurum ve kuruluşlarıyla, belediyeleriyle, ormanımızın, diğer kamu kurum ve kuruluşlarımızın, kömür ocaklarımızın, T K Y'nin, termik santrallerin, araçların yanında e, dediğim gibi yaklaşık bizim Kavakdere ilçemizde bulunan yirmi üç mermer ocağımızdaki e, yüzden fazla iş makinesi aynı anda yangınlarımızı mücadele etti. Bunlar bir entegre halinde işte e, büyük kepçeler, ekskavatörler, su tankerleri e, vasıtasıyla da e, kamu kurum ve kuruluşlarındaki söndürme e, organizasyonu yardımcı oldular.
Hmm, hmm.
Tabii bunu sadece mermerciler olarak değil de mermerciler aynı zamanda işte diğer sektörlerimiz, halkımız, belediyelerimiz, Türkiye'nin her tarafından gelen belediyelerimiz ama bizim Kavakdere'deki yangının söndürülmesinde veya yayılmasının en aza indirilmesinde
Ne kadar büyük bir alanda çıktı yangın? Ne kadar büyük bir alanı kaybettik?
bizim e, Kavakdere yangınımızda toplamda on yedi bin hektarlık bir alanımız yandı. Bunun beş bin beş yüz hektarlık kısmı Kavakdere ilçemiz sınırlarında ama Kavakdere'de başlayan yangınımız aynı zamanda e, Menteşe ilçemize, yani merkeze, Muğla merkezimize ve Yatağan ilçemizin sınırlarında yayıldı. Menteşe ilçemizde bu yangından dolayı sekiz bin hektarlık alanımız, e, Yatağan ilçemizde de dört bin beş yüz hektarlık bir alanımızda e, ormanlar maalesef kül oldu.
Hmm. Mesela biraz önce dediniz ki on yedi bin hektarlık alanda kayıplar yaşadık. on yedi bin hektarlık alanı mesela izleyicilerimiz kafasına canlandırmaya çalışsa nasıl bir örnekle açıklarız ki?
E, yaklaşık yüz bin futbol sahası büyüklüğündeki bir futbol sahası alan.
yüz bin futbol sahası.
Tabii buradaki doğal yaşam, ormanlık alanlar e, tamamen kül oldu. Ama bizi sevindiren bu noktada e, bu kadar büyük alanı kapsayan, bu kadar yerleşim yerlerini tehdit eden bizim Kavakdere ilçemizde beş farklı yerleşim yerimizi biz yangın esnasında tahliye ettik. Daha sonra tekrar geri dönüş oldu. Bu büyük yangında can kaybının olmamış olması e, hem sektörün hem devletimizin almış olduğu önlemlerden dolayı, yani beş farklı yerleşim yerimizi boşaltmış olmamıza rağmen hiçbir can kaybı vermemiş olmamız Kavakdere ilçesi üzerinde bizim kazancımız.
Dayanışma kültüründe bundan sonra gelişerek devam etmesi için umut olması bakımından bence çok önemli bir örnekti.
Tabii.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olasınız. Sağ olasınız.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olasınız.
Teşekkürler, sağ olun. Türkiye'nin yaşadığı en büyük felaketlerden bir tanesiydi. Yani bir kez yüz binlerce hayvan maalesef öldü, kurtaramadık. Ağaçlarımız yok oldu. Hatta Türkiye'de bal üretimi bile büyük sekteye uğradı, biliyor musunuz? Yani günlerce söndürüldükten sonra, günlerce uğraşıldıktan sonra, söndükten sonra bile ısı düşmediği için e, organizmalar ve ağaçların üzerindeki böcekler de öldüğünden e, arıların bal yapması mümkün olmadı. Türkiye'de hala bal kıtlığı çekiyoruz. Umarız bir daha böyle bir felaket yaşanmaz. Menteşe Mahallesi de yangında bu bölgede en çok hasar gören yerlerden bir tanesiymiş. Mahallenin muhtarı Yılmaz Evran Bey de şimdi konuğum. Yani gerçekten tarifi imkansız bir felaketti, acılar yaşandı ve en büyük galiba hasarı da sizin mahalle gördü.
Öncelikle hoş geldiniz Cem Bey.
Sağ olun.
Evet, sizin de bahsettiğiniz gibi e, Aydın'ın Bozdoğan ilçesi Başalan mahallesinden iki Ağustos günü başlayan yangın üç Ağustos günü Menteşe mahallemizi e, olumsuz bir şekilde etkilemiştir. Bu süreç içerisinde bin dokuz yüz seksenli yıllarda Kavaklıdere ilçemizde mermer sektörünün fabrikaların artmasından sonraki süreçte mermer camiasını Kavaklıdere ilçemizde e, her türlü e, sosyal aktivitelerde görürken bu sosyal aktiviteleri e, Ramazan ayı içerisinde yapılan hayır hasenatlarda, toplu iftar programlarında, e, Kavaklıdere ilçemizdeki devlet hastanesinin, efendim e, kamu kuruluşlarının e, sponsorluğunda, spor kulüplerimizin e, sponsorluğunda e, görmüş olduğumuz mermer sektörümüzü Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Demir'in bahsettiği gibi e, Kavaklıdere yangınında da e, fabrikalarını, e, iş istihdamı sağlanmış oldukları işçilerle beraber topluca Kavaklıdere yangını söndürülmesi için e, topyekün bir mücadele vermelerini e, hep beraber gördük, yaşadık. Ben e, Kavaklıdere'deki e, tüm mermer sektörlerini bu altı günlük e, süreç içerisinde hem benim mahallemde ve totalde Kavaklıdere ormanlarının içerisinde göstermiş oldukları bu olağanüstü çabadan dolayısıyla sizlerin huzurlarınızda bir kez daha kendilerine teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Dediğim gibi bundan sonra çok daha hassas bir şekilde takip edeceğim sektörü. Madencilik sektörü e, bence yani biraz da yanlış anlaşılmaktan şikayetçi olabilir. En fazla eleştirenlerden bir tanesi, gazetecilerden birisi benim. Ama bundan sonraki dönemde bu kadar çok felaket yaşandıktan sonra doğadan kazandıklarını doğaya veren e, bir sektör yapısı, dönüşümü görüyorum. Bunun çok sevindirici olduğunu düşünüyorum. Ormanlaştırma ve doğaya tekrar kazandırma çalışmaları sektörün bundan sonraki hedefi olacak. Bunun içinde bir mutabakat oluştu. Takipçisiyim de, dediğim gibi sözcüsü de olurum. Yeter ki iyi örnekleri mümkün olduğu kadar çok görelim. Mustafa Ercan, e, dernek başkanı ama aslında e, sektörün de bu yönde dönüşümü için en fazla desteği veren isimlerden bir tanesi. Hoş geldiniz.
Evet, siz de şehrimize hoş geldiniz, Muğla'mızda. Sizi ağırlamaktan sağ olun.
Dünya Madenciler Günü kutlu olsun.
Dünya dört Aralık Dünya Madencileri Günümüzde kutlu olsun. Muğla'mıza şeref verdiniz.
Sağ olun, eksik olmayın. E, bütün bu dönüşüm ve doğayla bütünleşik bir şekilde bir e, madencilik Türkiye'de mümkün mü?
Kesinlikle mümkün. E, madencilik e, bildiğiniz üzere bütün sanayinin ham maddesini üreten bir sektördür. E, madencilik e, doğayla barışık bir şekilde de yapılabilir. Bunları sizlerin programında da e, kamuoyu görmeye başladı. Rehabilitasyon bir yandan üretim, bir yandan rehabilitasyon, madenciliğin bittikten sonraki rehabilitasyonuyla hepsi birlikte mümkün.
E, bizler bu topraklara bizlerin borçları var. Bizler memleketimizi seviyoruz, doğamızı seviyoruz. E, madenlere de ihtiyacımız var. E, o yüzden e, bu tabiatımız için, doğamız için elimizden gelen her şeyi her zaman yapacağız.
Biraz önceden beri konuşuyoruz e, konuklarla. E, yangında da çok büyük katkılarınız oldu. Büyük bir e, destek ve bence bir dayanışma örneği de sergilediniz. Bu manada da aslında yangınlara ilk haber alan aslında sektör sizsiniz. Çünkü sizin bölgenizde çıkıyor.
Doğru, doğru.
E, ve epey de bir destek sağlamışsınız.
Evet, şimdi biliyorsunuz ki yangın önce Antalya ilimizde başladı. E, Muğla'da henüz yangın yokken e, bir gün öncesinden, gecesinden Sayın Valimiz Orhan Tavlı Beyefendi beni aradı. Orman Bölge Müdürümüzle bizi koordine haline getirdi ve elimizdeki makine parkını öğrenmek istediler. Çünkü biz Muğla'dan Antalya yangınına aslında e, kamudaki makineler sevk edilmişti. Bizim de Muğla'nın bir tek birçok ilçesinde işletmelerimiz olduğu için elimizdeki iş makinalarımızın e, listesini verdik ve bu yangında başladığından sonuna kadar üç tane akaryakıt ikmal tankeri, yetmiş dokuz yükleyici kepçe, yirmi üç ekskavatör, altmış üç tane su tankeri, yirmi kamyon, yirmi tane binek e, araç, altı servis aracı ve yaklaşık bin tane mermer işçimiz, personelimiz, mühendisimizle biz yangını bir vatan savunması gibi sahiplenerek mücadele ettik. İşimizi, gücümüzü, üretimimizi ara verdik ve sonunda yangını yendik. Hep beraber bu işin üstesinden geldik. İnşallah Allah bize bir daha böyle büyük felaket yaşatmaz. Bundan sonraki aşamalarda da Orman Bölge Müdürlüğümüzle birlikte yangın alanlarının ağaçlandırılmasında sektör olarak katkılarımızı her zaman sunmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkürler, sağ olun, eksik olmayın. Daha önce de programlarımda konuk etmiştim. Aydın Başkan özellikle bu bütün bu meseleyi aslında ağaçlandırma ve rehabilitasyon meselesini çok hassasiyetle e, takip eden başkanlardan bir tanesi. Bence sektör için de büyük bir şans. Çünkü standartları e, gerçekten yüksek tutma konusundaki kararlılığını yakından gördüm, takip ettim ve bundan sonrası için de daha nitelikli bir sektör oluşması için eminim yardımlarını esirgemeyecektir. Birçok konuğumuz oldu. Hoş geldiniz Aydın Başkan ve hepsi aynı şeyi söylediler. Büyük bir dayanışma içinde bu yangınla mücadele konusunda muazzam bir iş başardık dediler. E, sektörün çok iyi bir imajı yoktu. Ama iyi bir yönetimle, iyi bir iletişim diliyle bence bu ön yargının ortadan kaldırılması mümkün olabilir toplumumuz açısından söylüyorum. Ve yangın da bunun için iyi bir sınav olmuş. Ne dersiniz?
Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Bugün Muğla'da biraz önce sohbet ettiğimiz e, belediye başkanımız, dernek başkanımız, muhtarımız da ifade ettiği gibi e, yazın çok e, ciddi, e, hiç istenmeyen e, çok büyük bir felaket yaşandı. Tabii bu felaketin yaşandığı nokta madencilerin bir fiil yirmi dört saat bulunduğu sıfır noktası aslında. Dolayısıyla ilk haberi alan, ilk buna müdahale edebilecek kitle madenciler. Çünkü madenciler aslında dağların, ormanların aynı zamanda bekçisi. Oralarda faaliyet gösteriyoruz. Madencilik faaliyeti geçici bir faaliyet. Tüm sanayilere ham madde sağlıyor. Ekonomimiz için çok önemli. Ama aynı zamanda buraları koruyabilecek bekçi statüsünde olan sektör madencilik sektörü. Yine Muğla yangınında yaşadığımız e, olayda madenciler tüm ekipmanlarıyla, tüm personeliyle ve iş makineleriyle e, yangına ilk müdahale eden firmalar oldular, kişiler oldular. Burada hem mallarını hem canlarını riske attılar. Çünkü aslında çalışanlarımız orman yangınıyla mücadele etmekle eğitimli insanlar değiller. Ama orman yangını hepimizin müdahale etmesi gereken bir durum olduğu için hiç kimse korkmadan ilk saflarda yer aldılar ve orman yangınlarını söndürmek için ellerinden geleni yaptılar. Tabii sadece Muğla'da değil, Aydın'da, Burdur'da, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde çıkan yangınlarda madenciler hep ön planda oldu.
Yine benim çok hassasiyetle üstünde durduğum, e, hep söylüyorum, sektörün kötü uygulamalarını en ağır şekilde eleştirenlerden biri bendim e, medyada. Ama iyi uygulamaları da en iyi şekilde toplumla paylaşma görevini seve seve üstleneceğim. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. dört Aralık Dünya Madenciler Günü'nü de kutluyoruz.
dört Aralık Dünya Madenciler Günü kutlu olsun. dört Aralık e, madenciler için önemli bir gün. Tüm dünyadaki uygulamaları e, Türkiye gibi madencilik konusunda önemli ihracat e, kalemlerimizden bir tanesi çünkü. E, dolayısıyla bu sektörü hep birlikte dünya standartlarının üstüne çıkartmak için e, bu kadar önemli bir ekonomik katkısı olan sektörü hak ettiği yere taşımak için el birliğiyle çalışmak gerekir diye düşünüyorum. Buz gibi Muğla, bulunduğumuz bölge gerçekten dondurucu soğuk. İzlanda'dan mı yayın yaptım yoksa Muğla'dan mı bilmiyorum. Biz İstanbul'a dönüyoruz. Umarım herkes için güzel bir gün olur. Hoşça kalın. Ben Cem Seymen. Önümüzdeki hafta tekrar görüşeceğiz.